Bazı şeyler var konuşulmuyor. Ama içini yavaş yavaş öldürüyor. Geceleri uyuyamıyorsun çünkü beynin susmuyor. Kimse bilmiyor ama sen içinden çığlık çığlığa bağırıyorsun, değil mi? Biliyorum. Çünkü ben de aynı yerden geçtim. Hayat kolay değil. Bunu artık kabul et. Her sabah iyiyim diyerek kalktın ama içinde kırık dökük duvarlar vardı. Gülümsedin. Çünkü ağlayacak zamanın yoktu. İnsanlar seni anlamadı. Hatta en çok değer verdiklerin en çok canını yaktı. Sevdiğin insanlar gittiler. Kimisi hiç gelmemiş gibi, kimisi kalbini alıp gitti. Sen sustun. Çünkü konuşsan yanlış anlaşılmaktan korktun. Güçlü görünmek zorundaydın. Çünkü kimse yardım ederim demedi, dayan dediler. Hayat sana bir şey öğretmediyse en acı şekilde öğretti. Kimseden beklentin olmasın. Ama şimdi artık dur. Bu kadar yük senin omuzlarına fazla. Her şeyi bastırdın. Hep içini yedin. Şimdi kendine dönme zamanı. Çünkü senin de ağlamaya hakkın var. Senin de dayanamıyorum deme lüksün var. Ve en önemlisi, senin de iyileşmeye hakkın var. Peki nasıl? Önce şunu unutma. Güçlü olmak acı çekmemek değil. Acının içinden geçip yıkılmamaktır. Bugüne kadar yaşadığın her şey seni sen yaptı. Yaraların bile birer öğretmen. Kendine kızma. Geçmişte sustuğun için, izin verdiğin için, herkesi kendinden çok düşündüğün için, çünkü o zamanlar elinden gelenin en iyisini yaptın. Şimdi yapman gereken tek şey var. Kendine yeniden sarılmak. Hatalarını değil, niyetini hatırla. Kaybettiklerini değil, hala sahip olduklarını hatırla. Ve en önemlisi, affet. Herkes değil, önce kendini affet. Bu gece bir karar ver. Bu hayatta her şey değişebilir. Ama sen kendini sevmeye başladığın an her şey yoluna girecek. Çünkü gerçek iyileşme kendini olduğun gibi kabul ettiğinde başlar. Ve unutma, bir gün değil, bu gece başla. Kalbinin en derinine bir cümle yaz. Artık kendimi yarı yolda bırakmıyorum.